iki bin iki yılı sonrası dönemde var olan iktidarın, var olan partinin iktidara gelmiş olmasıyla birlikte iki bin üç yılı itibariyle her alanda ciddi değişiklikler yapıldığı gibi konut sektörü ve inşaat sektörü alanında da ciddi değişiklikler ve farklılıklar gündeme geldi.
Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği tarafından hazırlanan Emlak Endekslerinin iki bin on beş Şubat ayı raporu yayınlandı. Raporda en dikkat çekici ayrıntı, yabancı yatırımcıların edindikleri konut miktarı oldu. Doların yükselişi yabancı yatırımcıların alım gücünü arttırdı. Son altı ayda satılan konutların yüzde yirmi dördünü yabancılar aldı. Bu oran Şubat ayında yüzde kırka ulaştı. Konuyu ulusal kanala değerlendiren İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Cemal Gökçe, hükümetin inşaat sektörüne dayalı ekonomik sisteminin yabancıların işine geldiğini belirtti.
Hükümet varlığını ve geleceğini de bir yanıyla inşaat sektörüne ve konut sektörüne bağladığı için konut satalım da nasıl satalım çerçevesinde konuya bakıyor. Özellikle İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da ve kıyı boylarında yabancıların konut almasını büyük ölçüde teşvik ettiler.
Gökçe, ihtiyaç temelli değil, ekonomi temelli satış yapıldığını söyledi.
TOKİ kanalıyla ihtiyaç temelli konutlar üretilmedi. Alınıp satılan, ekonominin tekerlerini döndüren bir meta çerçevesinde değerlendirildi. Dolayısıyla bizim ülkemizde iktidar tarafından, var olan hükümet tarafından konuya böyle bakılıyor.